Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin için yine baştan bir ilişki açılımımızı yapıp sonrasında hayatımıza dair genel kariyer, aile, kardeşlik, para, aşk e, anlamını içeren genel bir açılım yapıyor olacağım arkadaşlar. Öncelikle aklımızdaki olur, kalbimizdeki olur, partnerimizdir, eşimizdir. O kişiyle bizim ilişkimiz nereye gidiyor, ne olacak bu işin sonu diyen arkadaşlarım için e, günlük bir çift açılımı yapmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir kadının davranışlarına bakalım. Bir evli, mutlu, çocuklu, yuva istiyorum, seninle beraber olmaktan mutluyum. Davranışlarında kesinlikle evlenmek, kutlama, mutluluk adında e, davranışları var. Erkek biraz daha ya kadına göre daha çok kendini düşünüyor ya da var olan ilişkilerinde kırk yaş üstü belki de e, kılıç kralı olarak vermiş. Kova burcudur, e, terazi burcudur, belki ikizler burcu bir erkekle bir mücadelesi var. Hani kadın seninle beraber olmaktan mutluyum ya da beraberliğimiz evliliğe kadar gitsin diye davranırken erkeğin davranışlarında biraz evleneceğiz ama senin baban belki de senin abin bilmiyorum orada bir erkeği öngörüyor e, diyor. Şimdi kadının düşüncelerinde zaten daha önce yapılmış bir mücadele var, yaşanmış bir sıkıntı var. Artık onları biz bırakalım ve kendi evliliğimize, kendi sorumluluğumuza, mutluluğumuz için yeni adımlar atalım diye düşünüyor. Kadının düşüncesinde yepyeni bir adım atma durumu var. Erkek hakkının yenildiğini düşünüyor. Yani sanıyorum bu erkek olan kişi onun hakkını yediğinmesinden rahatsız. Yani şöyle düşünebiliriz. Ben sana elimden geldiğince yapıyorum ama bir türlü senin annen, baban, yani baban ve abin işte bir şekilde hani bir erkek yaranamıyor. Ya da bariz bir işinden herhangi bir haksızlığa uğrayan bir erkekse adamın düşünceleri bu ilişkide ilişkiden ziyade önce iş diye de bilir açıkçası. Şimdi kadının en büyük kaygısı bir kere bu ilişkide dış sebeplerden dolayı yıkılması. Yani sen ve ben biz birlikte mutluyuz ama senin annen benim babam işin içine girdiği vakit ya da dış sebepler, yani evlilik dışındaki tüm hayata dair her konu ilişkinizi yıpratıyor olmasından kaygılanan bir kadın var. Erkek de bu olayların nereye varacağını bilememesinden sıkıntılı. Yani kadının değil de daha çok erkeğin iç dünyasında sıkıntıları olduğu bir ilişki yaşıyoruz. Hani bu bir nedir? Gönüllü esaret ilişkisi. Neden vazgeçemiyoruz? Ay çok seviyoruz fakat bir türlü de istediğimiz noktada da değil bu ilişki. Çünkü erkeğin halletmesi gereken Maalesef erkeğin halletmesi gereken önünü göremediği bir sıkıntı durumu var diyor. Yani bu ilişkinin devamlılığı için erkeğin halletmesi gereken meseleleri, neticelendirmesi gereken meseleleri var. Ve sonra ancak bu ilişki, yani gönüllü esareti oluşu da çok seviyorum ama mutlu da değilim. Hani çok ayrılmak istiyorum ama bırakamıyorum da yani. Hani öyle bir ikilem durumu var bu ikilinin ilişkisi adına arkadaşlar. Bugünlük e, enerji olarak ilişkinizin arasında belki de bir çıkmaza girdiğiniz bir nokta vardır. Oradan da bahsediyordur diyorum arkadaşlar. Şimdi de yine belki aynı kişiyle evliyseniz de hayatınıza dair kaldığımız yerden devam eden bir açılımda yapalım bakalım. E, aç, yani soru cevap metodu her zaman söylüyorum. Sadece bir aylık öngörüde bulunabilir. Ben her yeni bir gün yeni günün enerjisine e, şeklinde açılım yapmaktayım. Şimdi öncelikle günümüzü belirleyici kartımızı ortaya koyuyoruz. Zaten hali hazırda var olan evlerimiz on iki burç var ya arkadaşlar. Evlerimizde on iki adet, e, astrolojide, tarotta böyle. Şimdi ben on iki tane kartımızı seçiyorum ve size de gösteriyor olacağım kartlarımızı. Şu kart yine çıktı, gördünüz mü? Bazen eş zamanlı oluyor. Nerede çıkıyor? Kariyerde çıkıyor. Ben bu adamın kariyer hayatıyla alakalı sıkıntılı bir dönemden geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Kadın ve erkek arasındaki ilişki sıkıntısının adamın kariyeriyle alakalı olduğunu söylemem mümkün. E, bu desteği kaldırıyorum. Buna ihtiyacım yok artık benim. Ve şimdi bakalım neler neler söylüyor günlük açılımımız bize, kariyer hayatımızda neler bekliyor bize. Şimdi bir kere biz kendi yerimizi korumaya çalışıyoruz. Yani bugün edindiğimiz bir mal varsa da kariyerde varsa, dokundum affedersiniz. Ee, yani böyle bir e, şey hali var orada. Ben e, edindim, çalıştım, didindim ve ancak elde ettim ve ben bunu korumalıyım psikolojisi var bugün sizde. Neyi korumalısınız? Adaletle beraber korumaya çalışıyorsunuz. Yani haksızlığa uğradığınız bir nokta var ve bunu korumaya çalışmanızdan geliyor aslında bu. Keza bakın gayet net bir şekilde kafanızda artık e, yoğunluktan, yorgunluktan, düşünmekten e, zihninizin çıkmazda olduğu ve zihnen çok yorgun olduğunuz, uykusuz geceler geçirdiğiniz, o kadar çok yerinizi korumaya çalışıyorsunuz ki ve devam etmek istiyorum. Burada sıkıntı kariyerle alakalı veriyor arkadaşlar. O yüzden devam edeceğim. Şimdi hali hazırda edindiğiniz bir yer var ve bunu korumaya çalışıyorsunuz. Yani gitseniz gidilesi bir noktadasınız ama gidesinizin olmaması tamamen işte gönüllü esaret diyor bize. Yani kişinin çok sevdiği, çok kariyer olarak belki çok emek verdiği Emeğini tepmemek adına durmaya çalıştığı fakat huzurlu da olamadığı ve haksızlığa uğradığı bir noktada psikolojik olarak onu yorgun olarak veriyor. Bolluk bereket içerisinde olmak istediğiniz bir kariyer hayatınız var ve bu kadın sayesinde ya da bu kadın yüzünden bir türlü yaşanılamıyor da diyebiliriz. Ya da bu kadın aracılığıyla bu bolluk bereket sizin adınıza kesinlikle ve kesinlikle ulaşacak. Bunu söylemek mümkün. Sadece kariyerinizde bir imparator kartı çıktı arkadaşlar. Yani daha doğrusu çevrenizde. Şimdi bu adam mıdır size bu haksızlığı yaşatan? Bu erkeğin ee, dominant yapısı haksızlığa mı uğratıyor? Yoksa bu adam mıdır size yardım edecek? Çevrenizde böyle bir adam var. Ee, bu da ya sizin kariyer hayatınızdaki haksızlığa uğradığı için çıkmış bu erkek ya da zaten kadının da dualarıyla beraber bir değişim yapacaksınız. O değişimde, o yer değişimi, iş değişimi, çevre değişiminde bu erkekle karşılaşacaksınız. Bu erkek size bu anlamda ciddi anlamda babacan tavırlarla yardımcı olabilir. Ama sanıyorum beklediğiniz bir yardım belki de bu. Ya gelmezse diye de kaygılısınız çünkü. E, bu erkek bana yardım etmezse, e, yani o yüzden de e, bu erkek bana yardım edebilir mi diye kaygılar içerisindesiniz. Belli ki maddi imkanları yerinde bir adam. Dolayısıyla size de e, yardım da edecek yani. Aslında kaygılarınız burada yersiz de olabilir diyebiliyoruz. Şimdi aileyle alakalı olarak da şu üç kartı e, yorumlamayı ben çok seviyorum. Şimdi şöyle, erkek olarak bir olgun olan, geleceği düşünen, biraz e, nasihat verecek kadar e, olgun bir erkekten bahsediyoruz. Büyüğünüz bu sizin. Şimdi bu olgun erkek abinizdir mesela, babanızdır. Şimdi edindiğiniz bazı şeyler var zaten ama pek bir mutlu, memnun değilsiniz. Neden? Daha fazlası olması gereken bir noktadasınız sanıyorum ki. Yani galiba hakkınızdan daha azı veriliyor. Burada bir erkekten olgunca geleceği düşünerek adımlarla alakalı nasihatler alacaksınız. Ve burada işte orada çabalamaya başlıyorsunuz. Yani kendi hakkımı yedirmemek için bir çaba içerisinde olmam lazım. Yani belli ki haksızlığa uğruyorum. Ama bu erkek sizi burada birazcık daha nasıl yapmanız gereken gerektiğiyle ilgili doğru nasihatlarda bulunacaktır. O erkeği dinlemekte fayda var diyorum. Şimdi evlilikte bir kupa kralı olarak veriyor arkadaşlar. Yani evliliğinizde gidişatı etkileyen bir erkek. Erkeğe bağlı, erkek yönetiyor, erkek yüzünden olmamış, erkek yüzünden kösteklenmiş, erkeğin, erkek derken e, bir karı koca olarak bakarsak tamamen adamın, yani burada hanedeki erkeğin, e, ilişkideki erkeğin O erkeğe bağlı yani. Biraz duygusal bir adam olarak e, veriyor. E, uğraşı belki de dediğim gibi kariyerine bağlı oldukça ilişkisine ya dediğim gibi olumsuzluklar yansıtıyor ya da bir ilk çift açılımıyla bütünleştirirsek ya da bu adama bağlı. Yani adam size iyiyse bu ilişki iyi, adam kötüyse ilişki etkileniyor. Adam ilişkiyi birebir etkileyen kişi olarak vermiş. Ben dilimin döndüğünce rehberlik etmeye çalıştım. Kariyer hayatınızda sıkıntılarınız genel hayatınıza yansımış olarak genel anlamda e, söyledi. Herkes güzel şeyler yaşasın isteriz tabii ki de. Ben söyleyebileceklerimi ilettim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her yeni bir gün yeni bir açılımla karşınızda oluyorum biliyorsunuz ki. Bugünlük benden bu kadar. Ee, her zaman söylüyorum, sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. Evrene güzel enerjiler gönderin. Her biri bir an önce sizin olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.